Ehline soralım direkt. Diyetisyen Gamze Şanlı Ak bizimle birlikte burada. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim.
Nasılsın?
Sen nasılsın Sümeyye'cim?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Uzun yıllardır tanıyorum seni. Hep aynısın.
Evet.
Form olarak da aynısın.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Bunun bir sırrı vardır muhakkak. Mesela işte beslenmemize dikkat etmemiz gibi mesela burada da.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bazen şimdi yayın girerken de söyledim ya, ne yapsak zayıflayamayız da.
Evet.
Neden peki acaba?
<chuckles> Çünkü yaptığımız şeyler doğru değil. O yüzden zayıflayamıyoruz Sümeyye'cim aslında.
Hmm.
Şimdi şöyle, evet dediğin gibi 2026'ya girdik ve birçok kişinin hedefi, ben şimdi danışanlarımla da konuşuyorum, sağlıklı yaşam hedefliler, işte kilo verme odaklılar, sağlıklarına daha fazla nasıl katma değer sağlarız bunun düşüncesindeler.
Hı hı.
Çok güzel hedefler bunlar ama nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. Yani bu motivasyonu sağlayacak olan cümlelere ihtiyacımız oluyor çoğu zaman. Dolayısıyla biz her zaman şunu yapalım istiyorum ben. Motivasyon, istemek ve sürdürülebilirlik aslında bir diyet konuşacaksak en önemli konuların başında geliyor.
Hı hı.
Çünkü eğer bunlar varsa biz sonuca ulaşabiliyoruz.
Hı.
Şimdi sağlıklı beslenme dedik.
Çok doğru.
Sağlıklı beslenmeyi herkes bir yerlerde bir şekilde konuşuyor ya da yapmak istiyorlar. Ancak bunun için bir itici güce de ihtiyacımız var. Herkesin motivasyon kaynağı birbirinden farklı. İşte bazıları bir kıyafete girmek için zayıflamak ister.
Çok doğru.
Bazıları işte eşinden dostundan güzel bir söz duymak için zayıflamak ister. Bazılarının tamamen odağı kendisiyledir. Sağlıklı kalmak, işte ileri yaşlarda hala kendi işini kendi yapabiliyor olmak için ya da hastalık risklerini en aza düşürmek için aslında zayıflamak ister.
Hı hı.
Dolayısıyla bu herkesin motivasyonu farklı.
Tabii.
Birisininki doğru, birisininki yanlış değil. Önemli olan aslında gerçekten üzerimizde fazla olan kiloları bir an önce mümkünse verebilmek ve sağlığımıza yatırım yapmak günün sonunda. Ama işte bu noktada böyle kafamız karışıyor. Nereden başlasak, ne yapsak, işte yanlış bir sürü diyet uygulamaları var.
Bir de istikrar değil mi çok önemli?
Evet, aynen.
Kendimden biliyorum, pek istikrarlı olamıyorum çünkü.
<chuckles> Hı hı.
Ne hazırlayacağız buna dair?
Evet, şimdi burada aslında ben bugün şunu anlatmak istiyorum. Şimdi bu hazırladığımız, biz hazırladık bunu ama ses çıkmasın diye ben anlatacağım içinde neler, blender gerekiyor, aynen öyle.
Evet, blender lazım çünkü bunun için.
Şimdi bu elimdeki yeşil smoothie. Yeşil smoothie ne işe yarıyor? Bir kere onu anlatayım.
Lütfen.
Şimdi ben 2018 yılında Fit Smoothie adında bir kitap yayınladım ve bu kitapta da yaklaşık 8 senedir de kendim de her gün neredeyse bu içeceği içiyorum diyebilirim. Ancak bir seyahat ortamında vesaire denk gelmiyordur. Şimdi ne var içerisinde bunun? Yarım demet maydanoz var.
Hı hı.
Maydanoz çok iyi bir ödem atıcıdır ve gerçekten vücudu toksinlerden arındırmak için çok yardımcı. İçerisine yarım demet maydanoz koyuyoruz. Çünkü günlük hayatımızda bu kadar fazla maydanoz yeme imkanımız çok da olmuyor.
Bazen hiç yemiyoruz hatta.
Aynen öyle.
İçerisinde bir tane yeşil elma var. Yeşil elma özellikle hep şöyle bir cümle vardır biliriz. İşte günde bir elma doktoru evden uzak tutar diye.
Hı hı, tabii.
Gerçekten aslında bir tane yeşil elma içerisindeki liflerle hem bağırsak sağlığı açısından hem lif açısından oldukça kıymetli. Bir tane salatalık koyuyoruz. Burada iki tane gözüküyor ama iki küçük bir büyük gibi düşünebiliriz bunu.
Küçük, tamam.
Burada salatalık yaklaşık %98 oranında su içeriyor. Aslında vücudumuza su da veriyor. Böyle biraz bir baş şöyle zencefil koyuyoruz. Taze zencefil kullanmak önemli. İçerisindeki gingerol adlı maddeyle tükettikten sonra metabolizma hızını %20 oranında arttırıyor. Bu çok şahane bir oran aslında baktığında.
Hı hı.
Bir de böyle yarım limonun suyuna ilave ediyoruz. Bunun içerisine C vitaminiyle yine toksinlerden arınmak. Bir su bardağı da su koyuyorum. Hepsini blenderdan çekiyorum. Yani benim elimdeki şu içeceğe ulaşmış oluyorum. Şimdi bazıları bunu daha pütürlü buluyor.
Hı hı.
İçmekte zorlanıyoruz diyor. İşte hocam bunu süzsek içsek mi? Elbette ama süzdüğümüzde biliyoruz ki posasını ayırıyoruz. Şimdi bizim o posaya ihtiyacımız var.
Dolayısıyla doğru değil.
Dolayısıyla aslında tam bu şekilde içmek çok önemli. Şimdi bunu içtik, ne oldu bizim vücudumuzda? Şimdi hücrelerimizi beslemiş olduk. O yüzden ben mümkünse bütün danışanlarıma diyorum ki haftada en az 2-3 kez bunu yapın. Şöyle yapabilirler, sabah kahvaltıda yanına 2 tane yumurta ekleyip böyle pratik bir şeye ihtiyacı varsa kahvaltı gibi kullanabilirler.
Hı.
Yok hocam benim böyle bir kahvaltı etmeyi seviyorum ben, bu bana uymaz derse yapıp gün içerisinde yudum yudum içebilirler. Ya da işte diyelim ki bir davet, bir organizasyona katıldı, biraz fazla üstünde bir ağırlık olduğunu hissetti, bu toksinlerden arınmak istiyorum, biraz daha hafif bir şeyi ne yapsam dediğinde işte bu yeşil smoothie kurtarıcımız oluyor.
Sadece zayıflamak üzerinden algılamamalı değil.
Değil işte, onu söylemek istiyorum.
Yani ben biraz böyle kendimi iyi hissetmiyorum. Şu an mesela öyleyim ben. Böyle hani vücudum dökülüyor, her yerim ağrıyor deriz ya.
Hı hı. Hemen sana yapalım.
Evet, öyle zamanlar içinde yani bağışıklığınızın düştüğünü anladığınız, hastalık kapınızı çalacaksa da yapalım değil mi?
<laughs> Hı hı. Hı hı. De kullanabiliriz. Aynen öyle.
Hep soruyorum. Anne hassasiyetiyle belki burada ama çocuklar içsin mi içmesin mi? Onlara dair bir şey söyler misin?
Şöyle, çocuklar içebilir.
Aha.
Neden? Çünkü içerisinde bizim herhangi çocuklarımızı etkileyecek herhangi bir madde yok zaten içerisinde. Hepsi besinsel olarak da oldukça iyi.
Tamam.
Biraz zencefilin tadı baskın gelebilir. Biz çocuklarıma zencefil, limon da yapıyoruz zaten boğazları için.
Evet.
Dolayısıyla hepsini kullanabilirler. Genelde lıkır lıkır içmiyorlar. Ama ben mesela Aslan'dan biliyorum. O ben küçüklüğünden beri hep ben elimde gördüğü için o da mesela şöyle bir çay bardağı kadar mutlaka hani denk geldiğinde içiyor.
Çok güzel. Hamileler?
Hamilelerde etki şöyle olabilir. Maydanoz ve özellikle C vitamini, yani maydanoz, yeşil yapraklı sebzeler hamileliklerin sonuna doğru böyle birazcık kasılmaları arttırabilir, etki gösterebilir diye. O yüzden belki onu kullanmayabilir.
Yapmayalım.
Yani hamilelik ve emziklilik haricinde diyelim, birçok kişi, yani hastalıkla ilgili bir tabii ki ilaç kullanıyorsa hekimimize elbette soralım. Bir besin etkileşimi olacağını düşünmüyorum ama zencefilin belki özel bir ilaçla etkileşimi gerçekleşiyorsa o zaman doktorunuz zaten içmeyin diyecektir.
Hı hı.
Ama onun haricindeki herkesin tüketmesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu anlamda hücresel anlamda çok faydalı.
Şahane. Deneyeceğim eve gittiğimde de.
Evet.
Peki şimdi Zayıflamaktan girdiğimiz için girizgah burada, finale doğru da buradan gidelim.
Hı hı. Hı hı.
Bu iğneler duyuyoruz, zayıflama iğneleri ve sürekli duyuyoruz.
Evet, evet.
Yurt dışında da çok talep gören.
Hı hı.
Nedir, ne değildir? Bize böyle aslını astarını bir anlatır mısın lütfen?
Tabii, iyi ki sordun, teşekkür ederim.
Ne demek?
Çünkü bu konular gerçekten şu anda gündemimizde ama bence yeterli konuşulmuyor. Şimdi birçok kişi, ben bunu çok net danışanlarımda da ya da çevremde de görüyorum. Bilgi dahilinde olmadan, çünkü bunlar reçetesiz ürünler Sümeyye'cim.
Gidip eczaneden alabiliyor muyum?
Evet, aynen böyle.
Keyfe keder.
Aynen ve sen 50 kilo da alsan bunu alıp iğneyi kullanabiliyorsun 45'e düşmek için. 100 kilo da alsan bunu kullanabiliyorsun. Yani bunu aslında Sağlık Bakanlığı'nın bir düzenleme yapması çok kıymetli olduğunu düşünüyorum naçizane ve bence yapacaklardır.
Hı hı.
Çünkü hani parayı veren bu ürünü kullanabiliyor gibi bir yaklaşım var. Şimdi bu ürünler GLP-1 hormonunu aslında içermekte. Şimdi GLP-1 hormonu ne işe yarıyor?
Nedir?
Glukagon benzeri peptit 1 hormonu. Yani biz besin aldığımızda diyelim ki bunu içtik ve ya da yedik bir şeyi, tükettikten sonra ne oluyor biliyor musun? İnce bağırsaklarımızdan salgılanmaya başlıyor bu hormon ve pankreastaki insülinin de salınmasını arttırarak kan şekerimizi düzenlemeye yardımcı.
Hı hı.
Yani otomatikman ne yapıyor? Bizi uzun süre tok tutuyor, mide boşaltımını geciktiriyor, iştahı baskılıyor. Dolayısıyla bu iğneyi yapan kişilerin çok hızlı zayıflamasının sebebi sürekli tok hissetmeleri ve midelerini dolu hissetmeleri. Ancak şöyle bir handikap var.
Güçsüz düşürmüyor mu beraberinde?
Şöyle oluyor, evet aslında düşürüyor sonuçta.
Bir yandan hayal etme, tahayyül etmeye çalışıyorum.
Evet, yan etkileri var mıdır diye.
Yani acaba kullanmış olsam nasıl hissederim diye de muhtemelen ben çok güçsüz düşerim gibi geldi.
Var. Evet, şöyle yan etkileri var. En belirgin aslında bulantı, kusma ve kabızlık. En belirgin, aynen.
Kabızlık.
Bunlar en çok rastladığımız vakalar. Ama ileriki aşamalarda da mesela dün, hatta bugün sabah da tekrar okudum. Bu ürünlerin kullanılmasıyla ilgili yapılan tabii daha çalışmalar devam edecek. Daha çok görmüyoruz sonuçlarını.
Hı hı.
Ancak 1800 kişi üzerinde yapılan son bir çalışmada zaten işte Ozempic, Mounjaro gibi ürünlerin kullanımında işte mesela körlükle ilgili çalışmalar çıktı. Tiroid kanseriyle ilgili çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. Tabii ki pankreatit, işte safra taşları gibi detaylar da karşımıza çıkıyor. Bu herkeste olacak diye değil. Nasıl bir ilaç aldığımızda prospektüsüne baktığımızda işte her 1000 kişiden birinde işte şu görülür diye bir şey yazar. Bunlarda da var. Endike durumlar dediğimiz şey nedir biliyor musun? Tip 2 diyabetliler için aslında bu ürünler çıktı.
Hı hı.
Sümeyye'cim, ama tabii ki günün sonunda zayıflama da işin içerisine girdiğinde zayıflama sektörüne de adım atmış oldu. Çünkü insanlar, evet, çok haklısın.
Doğru. Amerika'da çok duymuştum ben bunu. Amerika'da böyle çerez gibi kullanılıyordu hatta ama obezite çok fazla olduğu için orada.
Aynen. Evet, yani tabii obezitenin getirdiği birçok hastalık var. O hastalıkları da kontrol edebilmek adına doktorun önerisi ve bir uzman diyetisyenin aslında beraber yönetimiyle çok iyi sonuçlar da alıyoruz.
Evet.
Ben burada Aman kullanmayın sakın ha değil ama doğru kişiye doğru şekilde kullanın. Çünkü bak tekrar söylüyorum, 50 kilodaki bir kişi de 45'e inmek için bunu kullanıyor ve sonra birçok hastalıkla hastaneye yatıyor.
Evet.
Çünkü tolere etmesi zor oluyor.
Tabii ki.
Bir de karaciğer enzimleri yükseliyor. Mesela benim de mesela kullanan danışanlarım hekim kontrolünde ve benim diyetisyenlik profesyonelliğimle mesela kullanan kişiler var. Çok yüksek kilodaki kişiler diyelim ki bunlar. Bu noktada biz mutlaka hekimimiz AST, ALT, karaciğer enzimlerini kontrol ediyor. Eğer yükseldiyse ona göre. Ve beslenme tarafında ben ne yapıyorum? Protein mutlaka veriyorum. Ne oluyor biliyor musun? O Ozempic face dediğimiz yüzün çökmesi. Şimdi bu genelde kadınlar, erkekler, işte Hollywood ünlüleri, herkes bir anda çok zayıfladı.
Evet.
Herkesin çok ilgisini çekmeye başladı. Ama yüzleri böyle inanılmaz çökmüş durumda. Tabii ki dolgu vesaireyle bunlar toparlanabilen şeyler oluyor.
Tabii.
Artık günümüz estetik dünyası bambaşka bir yerde. Ama ne kadar sağlıklı? Çünkü ciddi bir kas kaybı var.
Evet.
Sürekli tok hissettiğin için yemek yemek istemiyorsun. Zaten yemek yemek istediğinde de yemek istediğin şey genelde işte yoğurttur, köftedir, peynirdir. Yani protein kaynağı olmuyor. İşte birazcık bir peynir, yanına belki bir işte biraz bir dilim ekmek gibi bir şey oluyor. O yüzden kas kaybıyla karakterize. Yani burada çok iyi bir dengeyi sağlamak lazım.
Hekim kontrolü olmazsa aman diyelim, kullanmayın.
Kesinlikle.
İşin ehline uğramadan, sormadan da böyle bir şeye girişmeyin. Çok teşekkür ederim.